Yalancı gönül, yalancı gönül, artık inanmam. Yalancı gönül, yalancı gönül, sana inanmam.
Yıldız Tilbe'den şok açıklamalar. Başarılı sanatçı kime neden ateş püskürdü? Hangi ünlüden hoşlanmıyor? İddia ediyoruz. Bu röportaj çok konuşulacak.
Çok terbiyesizce yapılıyor. Saygı sınırlarını zorluyor. O yüzden hoşlanmıyorum.
Bırak bu işleri hadi dostum, o hikayelere ben çok tokum.
Yıldız Tilbe ile sohbetimize vakit kaybetmeden başlıyoruz. Ünlü sanatçı bu yıl yeni bir albüm çıkarmayacağını söylüyor.
Albüm yok şu sıralar. En az bir yıl yapmayacağım hiçbir şey. Biraz zaman geçsin. Acık özlesinler beni. Ben de özleyeyim bir şeyleri.
Yıldız Hanım albüm çıkarmayacak ama sürpriz bir projede yer alarak hayranlarını çok şaşırtacak. Ünlü sanatçı bakın hangi rock grubuyla düet yapacakmış.
Manga'da bir düetim var. Bir tane şiir yazdım. Besteleyecekler. İnşallah çok güzel olacak.
Bu arada komedyen Sefa'nın Yıldız Tilbe taklitlerini bilmeyen yoktur.
Çok güzelsiniz. Oluyor anlasam. Çakmak da görmek istiyorum. Bozmuyor, bozmuyor. Dur bakayım. Bunu yapabiliriz herhalde. Geceyi güne siler, beni senin hasretin. Tek başıma sanki mahşer yeri.
Yıldız Tilbe, Sefa'nın yaptığı taklitlerin birçoğunu beğenmediğini söylüyor.
Bazı taklitlerimden hoşlanmıyorum.
Doğrusu duyduklarımız bizi çok şaşırtıyor. Ama durun, daha bitmedi. Yıldız Hanım Sefa'nın kendi taklitlerini yaparken saygı sınırlarını aştığını öne sürüyor. Bakalım genç komedyenden konuyla ilgili nasıl bir yorum gelecek?
Bazıları çok terbiyesizce yapılıyor. Yani saygı sınırlarını zorluyor. O yüzden hoşlanmıyorum hepsinden.
O bu benim ayarım olabilir mi? Benim elime su dökebilir mi?
Ve sıra geldi o malum konuya. Artık uzun uzun anlatmaya gerek yok. Yıldız Tilbe yakın zaman önce basın mensuplarına karşı takındığı agresif tavırlarla gündeme gelmişti. Peki başarılı sanatçı o gece neden öyle davranmış dersiniz?
O gün ağlamıştım. Telefon geldi, Bülent Ersoy öldü dediler bize. Ödümüz koptu, aradık. Konuştuk onunla, neyse daha 5 dakika geçmeden Azer Bülbül öldü dediler. Aradık, gerçekmiş.
Açılır mısınız lütfen? Hiçbirinize vaktim yok. Açılın, açılın, açılın. Hadi, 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 hadi.
Bana dışarıda televizyoncular var dediler. 3 taneydi televizyoncular. Bir çıktım 103 tane olmuşlar. Yani açılın dedim, açılmayınca da onlar öyle geçmek durumunda kaldım. Aslında onlarla ilgili bir durum değildi yani.
Bravo. Tebrik ederim. Aferin, aferin. Devam edin, devam edin.
Neyse efendim, olur böyle şeyler. Haydi magazinde izleyicilerine en sempatik hallerinizle bir öpücük gönderin de barışıp tatlı bir şekilde sonlandıralım bu olayı.
Herkese sevgilerimi sunuyorum. Öpüyorum herkesi buradan.
Nazlı yarim ömrümün neşesi yarim, seni bulan cenneti aramaz yarim.
Evinizin.